Ne haber? Bugün sonlu gruplarla ilgili biraz konuşmak istiyoruz. Tabii ki de her grubun küme olarak bir kardinalitesi vardır. Buna grubun mertebesi adını alır. Bu grubun mertebesi sonlu bir sayı olduğu zaman grubun sonlu grup olduğunu söylüyor. Kümenin de bir işlemi vardı ve bu işlem bir yerden sonra döngüye girmek zorunda. Neyden bahsediyorum? Sim 5'ten bir tane eleman aldım. Şimdi ben bu elemanı kendisiyle işleme sokarsam, yani iki kere çarparsam, bunun şu anlama geldiğini unutmayın. İki kere işleme sokarsam, şimdi buradaki bir sayısı, bir elemanı daha doğrusu önce 2'ye, 2 de 3'e gitmiş olacak değil mi? 2 sonraki elemana gitmiş olacak. 1 3'e gidiyor. 3 de önce 4'e sonra 5'e gidiyor. 5 nereye gidiyor? 5 1'e, oradan 2'ye, 2 de 4'e gidiyor. Dolayısıyla elemanları ikişer ikişer kaydırarak bu şekilde yazmış oldum. 3 kere işleme sokarsam da, yani küpünü alırsam 3 kere kaydırmam gerekecek. 1 4'e gidecek, 4 2'ye gidecek, 2 5'e, 5 de 3'e şeklinde yazabilirim. 4 kere işleme sokarsam, 4. kuvvetini alırsam 1 5'e gidiyor, 4'e, 3'e, 2'ye. Güzel. 5. kuvvetini alırsam ne olur? 5. kuvvetini alırsam birim fonksiyonu elde ederim. Neden? Çünkü 1 5 sonrası 5 kere 1, 2, 3, 4, 5 kere giderse 1'e gelir. 2 5 kere giderse gene 2'ye gidiyor. Dolayısıyla 5. kuvvetini aldıktan sonra döngüye giriyor. Ben eğer gene 6. kuvvetini alırsam bunun 6. kuvveti kendisine eşit olur. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6. kuvveti dediğim şey bu anlama geliyor. 5. kuvvetini al. Sonra bir daha çarp. Burası zaten birim eleman. Dolayısıyla kendisine eşit oluyor. Gördüğün gibi bir döngüye giriyor sonlu gruplarda. Yani kendisiyle işleme soktuktan sonra bir yerden sonra başa dönmek zorunda. Diyelim ki mertebesi n olan bir grup var. Ve bir tane eleman aldım. Şimdi ben bu elemanı istediğim kadar kendisiyle işleme sokabilirim. Değil mi? Beni durduracak kimse yok. Beta n'ye kadar sokabilirim. Beta n artı 1'e geldiğim zaman, bu da beta tabii ki de grubun bir elemanıydı. Şimdi güvercin yuvası prensibi gereği burada n artı 1 tane eleman sıraladım. Ama burada grupta en fazla n tane eleman var. Dolayısıyla bu elemanlardan bir tanesi diğerine eşit olmak zorunda. Yani bu Bn artı 1 var ya, bu elemanlardan bir tanesi de eşit olmak zorunda. Burada k dediğim sayı n'den küçük. Şimdi dolayısıyla ne oldu? Bn artı 1 eksi k eşittir birim eleman oldu. Neden böyle oldu? Her tarafı soldan beta üzeri eksi k ile çarptığım zaman. Ya da ikna olmayanlar için şöyle bir ifade kullanabilirim. Beta üzeri n artı 1 var. Bunu beta üzeri eksi 1, beta üzeri eksi 1, beta üzeri eksi 1 diye k kere yaparsam birim elemanı elde edeceğimi biliyorum. Bu tarafta b üzeri k vardı çünkü. Değil mi? Dolayısıyla beta üzeri n artı 1 eksi k da e'ye eşit olmuş oldu. Güzel. Şimdi tabii ki de her eleman, bu herhangi bir eleman olduğu için herhangi bir elemanın belli bir kuvveti, atıyorum m'ninci kuvveti birim elemana eşit oluyor sonlu gruplarda. Bu şekildeki tek eleman bu olmayabilir.
Mesela beta üzeri 2m de aynı şekilde E'ye eşit. Beta üzeri m'yi iki kere çarpman lazım değil mi? E çarpı E gene E'dir. Bunu sağlayan en küçük bir sayı var. Tabii ki de doğal sayılar olduğu için bu beta üzeri 1, beta üzeri 2 iyi sıralı bir en küçük sayı var. Bir en küçük sayı için şu sayıya elemanın derecesi diyoruz. Derece ne demek? Kendisiyle işleme soktuğun zaman burayı birim elemanı veren en küçük sayı demek. Peki burada herhangi bir sayı üzeri m E'yi veriyorsa, yani birim elemanı veriyorsa şöyle bir şey söyleyebilirsin. Bu sayıyı tabii ki de bölebilirsin değil mi? N'ye böldüğün zaman illaki bir kalan bir de bir bölüm çıkacak. Buradaki m'yi o şekilde yazmanı istiyorum. Yani burası b üzeri kn, b üzeri r. Ki buradaki R sayısı da n'den küçük veya sıfıra eşit. Yani b üzeri m e'ye eşitti. Dolayısıyla burası da e'ye eşit. Ama bak burada ne var? B üzeri n çarpı b üzeri n diye böyle k tane çarpım var. Ki n dediğim sayı dereceydi. Zaten bunlar e. Yani birim elemanı k defa çarparsan yine birim elemanı elde edersin. Burası aynı zamanda b üzeri r. Şimdi dikkat et, b üzeri r birim elemanı veriyor. Aynı zamanda b dediğim sayı n'den küçük. Bu imkansız. Çünkü neden? N zaten en küçük sayıydı. Küçük olamaz. 0 olmak zorunda. Yani R, B üzeri 0, 1 dersen, birim eleman dersen B üzeri 0 E'ye eşit olmak zorunda. Dolayısıyla R 0 olmak zorunda. Ne demek? Eğer B üzeri M sayısı birim elemanı veriyorsa bu M sayısı derecenin bir katı, tam katı olmak zorunda. M eşittir K çarpı N olmak zorunda. Şimdi tabii ki de yavaştan Lagrange teoremine gelmek istiyorum. Burada koset dediğimiz bir muhabbeti anlamak gerekiyor. Koset ne demek? Şimdi herhangi bir alt grup alalım. G'nin herhangi bir alt grubu olsun. Bu alt grupta elemanlar var. Bu elemanlar nasıl olacak? Birim eleman var bir kere. Küçük h gibi bir eleman var. H1 olsun, H2 olsun. Elemanlar var. Bir de şöyle bir küme tanımlayacağım. Buradaki bütün elemanları tek tek gruptan seçtiğim herhangi bir elemanla çarpıyorum. A mesela G'nin bir elemanı olsun. E ile A'yı çarparsam A, H1 çarpı A, H2 çarpı A. Buradaki bütün elemanları, burada mesela H3 olsa H3'ü ile A'yı çarpacağım. Böyle bir küme ötelemiş oldum. Yani A kadar ötelemiş oldum. Burası H. Bu kümeyi H çarpı A diye gösteriyorum ve sol koset, sol H koset adını alıyor. Buradaki küme. Bunun bir alt grup olmadığına dikkat edin. Her zaman bir alt grup olmadığına. Çünkü birim eleman yok öncelikle. Bir de sağ koset var. Sağ koset dediğin şey bu sefer sağdan çarptığın zaman A çarpı H1, A çarpı H2, A çarpı H3 gibi elemanlar var. Bir sağ koseti de bu şekilde gösteriyorsun. Bu iki koset her zaman birbirine eşit olmak zorunda değil. Çünkü öncelikle şu elemanlar birbirine eşit olmak zorunda değil. Ya da onu geçtim. Bu eleman buradaki herhangi bir elemana eşit olmak zorunda değil. Sen A çarpı H, H çarpı A, Diyemiyorsun. Şimdi soru 1. Buradaki iki eleman birbirine eşit olabilir mi? Şimdi buradakiler eşit değil. Birbirinden farklı elemanlar vardı. Buradaki iki eleman birbirine eşit olabilir mi? Öncelikle hayır. Neden? Eğer H1, burada iki tane eleman aldım. H çarpı A bir de K çarpı A diye bir eleman aldım buradan diyelim. Her iki tarafı A'nın tersiyle çarpma hakkım var. Dolayısıyla H K'ya eşit oluyor. Peki tam tersi H K'ya eşit olmasaydı bu sefer de H çarpı A K çarpı A'ya eşit olmazdı değil mi? Bunun tersinden düşünürsen, karşı tersinden düşünürsen böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Burada ne kadar eleman varsa burada da o kadar eleman var. Yani burada diyelim bu şekilde 4 tane eleman var. Bu buraya gidiyor, bu buraya gidiyor, bu buraya gidiyor, bu da buraya gidiyor. Burada 4 eleman varsa burada da 4 eleman olmak zorunda. Çünkü buradaki iki eleman zaten birbirine eşit olamaz. Buradakilerin hepsi birbirinden farklı olduğu için. Yani sağ kosette olsa, sol kosette olsa H dediğim şeyin mertebesi her ne ise A çarpı H ya da H çarpı A dediğim kosetin mertebesi de ne Mercedes'i oğlum ya? O olacak. Da kosetlere biraz daha örnek vermek istiyorum. İşlem tabii ki de toplama olduğu durumda H çarpı A değil de A artı H olarak göstereceğim. Mesela burası Z. 3Z'nin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. 3'ün tam katlarından oluşan bir alt grup değil mi? 3Z artı 1 ne demek? Bir kümeyi bir işleme sokuyorum. Bu aslında bir koset. Sağ koset değil mi? Nasıl oluyor? Buradaki her elemanı, her bir elemanı 1 eklemem lazım. 0'a 1 ekleyeceğim. 3'e 1 ekleyeceğim. Eksi 3'e eksi 2 ekleyeceğim. Bu şekilde elemanlar olacak. Buradaki elemanları 1 ekleyerek oluşturdu bir küme. Bu bir grup değil. 3Z2 ne olacak? 2 ekleyeceğim bu sefer değil mi? 0, 2 oldu. Burası 5 oldu. Ondan sonra 8 geliyor vesaire. Umarım burada daha açık olmuştur. Tabii ki de grup değişmeli olduğu için 0 artı 1 ile 1 artı 0 birbirine eşit. Yani eğer G grubu Abel grubuysa A çarpı H ile H çarpı A eşit olacağı için otomatikman sağ kosetle sol koset de birbirine eşit oluyor. Tabii eşit olmasının tek şartı Abel olması mı? Tabii ki de hayır. Buna dair örnekler göreceğiz. En basitinden alterne grup. Geçen videolarda alterne grup diye bir şey gördük değil mi? Alt N, sim N'nin bir alt grubuydu. Ama bu alt grup için şunu söylemiştim. Alt N'den alacağım herhangi bir eleman için şu işlemi yapabilirim. Tabii tersin nerede olduğu çok fark etmiyor. Ha buraya ha buraya yazmışsın. Gene alt N'de olan bir eleman elde ederim. Bu önemliydi. Neden önemliydi? Şimdi burası alt N'de. Burası da alt N'de. Bunu şöyle ifade edeyim. Alt N alterne grubundan bir tane eleman aldım. Bunu herhangi bir elemanla sağdan ve soldan biri tersiyle diğeri kendisiyle olmak üzere çarptım ve gene alterne grubun bir elemanını elde ettim. Sonuç olarak şimdi ben burada beta'yı her iki taraftan sağdan çarparsam ne olur? Tau çarpı beta eşittir sigma çarpı beta olur değil mi? Pardon, soldan çarpıyorum ya.
Nereden çıktı? Burada da o şekilde ifade edeceğim. Alt n çarpı beta eşittir beta çarpı alt n. Gördüğün gibi beta alt n çarpı beta bir koset. Bu sağ koset, bu sol koset ama birbirine eşit oldu. Şu özellikten dolayı. Alt n zaten hani abel bir grup değil. Hani dolayısıyla bu özelliği sağlayan ama abel olmayan da bir grup. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bütün kosetlerin bu alt kümeyle eşit sayıda elemanı var. Yani bir h'den a çarpı h'ye bir fonksiyon tanımlamak fx'i ax'e götürsün. Bu iyi tanımlı birebir örten bir fonksiyon verir sana. Dolayısıyla kardinaliteleri de birbirine eşittir diyebilirsin. İki tane kosetin kesişimi. AH ve BH iki tane koset olsun. Şimdi bir kümeyi en fazla kaç tane kosete ayırabilirsin? Eğer bu senin G grubunsa ve burası da H ise bunların hepsi kaç tane koset varsa burada bunların hepsi ayrık olmak zorunda. Değil mi? Hepsi ya kesişimleri boş küme ya da birbirlerine eşit olduğuna göre. Ve bunların eleman sayıları da aynı. Şimdi G sonlu bir grup. G sonlu olduğu için H da sonlu. H'ın eleman sayısı A çarpı H'ın eleman sayısına, o da B çarpı H'ın eleman sayısına. Buradaki tüm kosetlerin eleman sayısına eşit. Burada atıyorum M tane koset var. M tane farklı koset var. Dolayısıyla G'nin eleman sayısı ne oldu? M çarpı H'ın eleman sayısı olmadı mı? Bu işte güzel bir özellik. Demek ki G'nin eleman sayısı H'ın eleman sayısının tam katıymış. Şimdi grubun derecesini hatırlayın. Sadece tek bir elemanın kuvvetlerinden oluşan bir grup yazabilirsin. Mesela öncelikle birim eleman var. Beta var. Beta'nın karesi ve bu böyle beta'nın derecesine kadar gidiyor değil mi? Hatta derecesi yok. Eksi birinci kuvvetine kadar gidiyor. Çünkü derece zaten 1'e eşit. Onu bir daha yazmıyorum küme içerisine. O yüzden burada eğer derece n ise bu kümenin n tane elemanı var. Burada n eksi bir tane var. Bir de bu var. N oldu değil mi? Bu bir alt küme. Yani B'nin ürettiği grup olarak geçer bu. Bunu böyle gösterir. Sadece beta ve kuvvetlerinin olduğu bir grup. Bununla da aynı zamanda bir döngüsel grup. Döngüsel gruplara bir sonraki videoda bakarız. Biz bu gruba şimdilik H diyelim. Ve bu H G'nin bir alt grubu olsun. Yani ben aslında ne yaptım? Beta'yı G'den aldım ve sadece beta'nın kuvvetlerinin olduğu bir grup yazdım. Tabii ki de bu bir gruptur. Yani beta üzeri i ile beta üzeri n eksi i'nin çarpımı e yaptığı için değil mi? Bunlar birbirinin tersi aynı zamanda. Birim eleman var. Birleşme çarpma altında kapalı falan. Şimdi grubun derecesi, pardon, bu alt grubun mertebesiyle beta'nın derecesi aynı. Dolayısıyla şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Grubun mertebesine eşit olduğu için n zaten grubun mertebesini bölüyordu. Şunu söyleyemez miyim? Her elemanın derecesi grubun mertebesini mutlaka böler. Lagrange teoremi olarak geçiyor bunun adı. Daha doğrusu Lagrange teoremi az önce kanıtladığım teoremdi. Yani şu. Yani alt grubun mertebesi grubun mertebesini böler. Bunun adı Lagrange teoremi. Bu da onun bir sonucu. Bu değil. Şu. Tamam.
Mesela transpozisyonlar vardı. Bunun derecesi 2 olan bir eleman. Ve 2 ne yapıyor? Grubun derecesi, mertebesini yani 24'ü bölüyor değil mi? Derecesi 3 olan elemanlar var. 1, 2, 3 diye böyle üçlü yazdığım. Dörtlü yazdıklarım var. Onların derecesi 4. 24'ü gene bölüyor. Vesaire vesaire. Ama derecesi 12 olan bir eleman yok. Derecesi 12 olan bir eleman yok. Yani şeyin tam tersi geçerli olmak zorunda değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Buradaki her elemanın grubun derecesini tam böldüğünü biliyorum. Ama bu demek değil ki bir eleman, mesela M gibi bir sayı aldım ve grubun derecesini tam bölüyor. O zaman G üzeri M eşittir E olacak şekilde bir G vardır. Yani derecesi M olan bir G vardır anlamına gelmiyor bu. Bu video bu şekildeydi. Grup derecesi, grubun elemanlarıyla ilişkisi ve kosetlerle ilgili birkaç uygulama gördük. Kosetlerle ilgili bir sonraki videoda konuşmaya devam edeceğiz. Bazı durumda kosetlerin kendisinin oluşturduğu bir grup olacak. Ama bunun için ufak bir şartımız var. Her koset bir grup oluşturmuyor tabii ki de. Koset topluluğu diyeyim. Onun için bir sonraki videoyu bekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.